Arkadaşlar bugün bir turnuva vlog çekiyoruz. Siz bugün yanımızdasınız. Hadi. Evet. Geldik turnuva sahasına burası. Ne diyorsun Ömer? Kaçıncı olacağız? Kaçıncı olacağız?
Hocam 1.
Kaçıncı olacağız? 8 takımdan.
1.
8 1 diyor.
Ben sen de buradan Adem. İlla Eymen açık ne değil. Eğer Ömer Eymen'in yanından çıktıysa Eymen burada kalacak veya Ömer'e desteğe çıkacak ki.
Ben bu kamera işini bırakacağım ha. Arkadaşlar ilk maçı yenildik 2-0. Şimdi ikinci maçtayız. Şu an 1-0 öndeyiz.
Sadece dur. Oynama. Açıl biraz, açıl. Evet. Aferin Osman.
Arkadaşlar üçüncü maçtayız. Ve gol değil. Offside.
Metin. Yürü Hamza, yürü. Hadi Muhammed Efe. Ha? Önü kapalı.
Evet arkadaşlar üçüncü maçı beraber bitirdik. Şimdi final maçına geçiyoruz. Bak, bak. Deminki maç 3-0 bitmiş arkadaşlar. Hakem ben onun için video çekemedim.
Evet, bas.
Maçında 1-1'iz. Ne diyorsunuz? Final maçı 1-1 ne diyorsun? Aferin.
2-1 yenecek.
2-1 mi?
2-1 yenecek.
İyi hadi bakalım.
Atamadı.
Hadi bakalım. Ya. Yeniden.